Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, filozof Ebu Bekir er-Razi'nin bazı felsefi görüşlerine temas etmeden önce bir karara varmıştım. O kararımla alakalı bazı bilgiler sunmak istiyorum. Kararım derken yeni bir video serisiyle <laughs> alakalı bir karar. Aslında uzun, uzunca bir zamandır düşünüyordum ben böyle seriler yapmayı. Hatta bazı videolarımda da söylemiştim. İşte uzunca bir zamandır başlattığım o serilere devam ettiririm acaba ya da yeni serilere mi başlarım falan diye hatırlarsanız. Bunun yanında sizlerden de bu tarz talepler, ricalar geliyordu. Hocam bırakalım bu gazeteciliği, polemikliği falan. Bilgi akışı sunun falan diyorsunuz. Haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Bize yakışan da odur diye düşünüyorum. Zaman zaman yine belki bu tarz güncel meselelere temas ederiz. O da zorunludur tabii. Duyarlı da olalım inşallah. Ama ağırlıklı olarak bu tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Hatta bayağı sık çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde hayata geçirirsem daha sık çekmem gerekecek. Çünkü kitap okumalar yapmaya düşünüyorum dostlar. Karşınıza geçeceğiz. Hani birçok YouTube'da yayın yapan kişilerden görürsünüz. Gerçekten başından sonuna kadar kitaplar okunuyor. Mesela bir kitabı işte yirmi bölüm, otuz bölüm, belki yüz bölümde bitirebiliyorlar. Ben e, kitapların tamamını karşınıza okur muyum bilmiyorum. Aslında okusam iyi olur. E, ama en azından e, bayağı büyük bir bölümünü okuyacağım dostlar. E, bu kararı verdim. E, şimdilik iki seri e, ile e, Bismillah diyelim. E, bir start verelim inşallah. Ondan sonra ileriki bir dönemde bir bakarız. Belki ara ara böyle kaynak yaparak başka mevzuları da devreye sokabiliriz. Başka konuları. E, ya da bunlar bittikten sonra yeni bir video serisine başlatabiliriz. Lafı fazla uzatmayalım. Bu iki seri dostlar. Birincisi İslam'da Bilim ve Teknoloji Tarihi, Doçent Doktor Mehmet Bayraktar Hoca. Daha doğrusu bu kitabı yazdığında doçentti. Bu kitap içerisinde dostlar İslam'da bilim tarihi ile alakalı, İslam'da astronomi, matematik, kimya, fizik, biyoloji, jeoloji, botanik gibi gibi resimler falan da var dostlar. Şu şekilde göstereyim. Yani yanımda çok fazla kaynak yok biliyorsun, ben memlekette değilim, İstanbul'dayım. Memlekette çok kalın ansiklopedik eserler vardı. Gerçekten dehşet. Ee, belki memlekete gittiğimizde, e, inşallah taşınıp gittiğimizde o seriler, bu serilerin devamı niteliğinde o kitapları da okuyabiliriz. Harbiden çok detaylı bilgiler var. Ee, yani bayağı bir profesör olursunuz, <clears throat> olursunuz o kitapları okursanız. Dostlar bu kitapta İslam'da, İslam bilim, İslam felsefesine giriş, yine Mehmet Bayraktar Hoca'nın bir eseri. Bu kitapları tanıttım ben. Bu kitap e, yazıldığında hocamız profesörmüş. Burada profesör yazıyor. Şu an profesör zaten. E, ekranlarda görmüşsünüzdür. Mehmet Hoca bu konularda bayağı e, ciddi bir insan. E, dostlar şöyle söyleyeyim. E, bu kitap e, Ve bu kitap gibi kitaplar, e, İslam felsefe tarihiyle alakalı kütüphanede bayağı zengin bir şey var, e, kitap var dostlar. Ya da genel felsefe tarihiyle alakalı e, kitaplar var. Onlar içerisinde de İslam felsefi, İslam felsefesi bölümü var. Yani e, şimdi anlatmayayım. E, harbi söylüyorum. Baştan başlayıp kitabı okumaya başladığımızda, şu sayfaları çevirdiğimizde ben inanıyorum ki birçoğunuzun felsefeye mesafesi olan, e, yani felsefecilik dinsizlikti diyen birçok dindar arkadaşın bakış açısı da değişecek. Ya da dine mesafesi olan arkadaşların da bence dine karşı aşırı menfilik bakış açısı değişecek. Ee, hadi bakalım Davut Hoca bizi dindar mı <laughs> yapacaksın, göster kendini. Ee, çıksın içindeki himen falan diyebilirsiniz. Yok, sizi dindar <laughs> yapmak gibi niyetim yok da e, olursanız sevinirim tabii, bunu da söyleyelim dostlar. Ama şaka bir tarafa, gerçekten dostlar bunları bilmek lazım arkadaşlar. Yani bilmeden e, olmuyor. Yani bu, bu tarz e, bilgiyi zorunlu kılan e, şeyler için bilmek lazım. E, yani bildiklerimizin ne derecede olduğuna vakıf olmak lazım. İslam filozoflarının etkilendiği Yunan filozofları, onlardan da bahsediliyor. O kaynaklar falan, yani dehşet bir literatür sunmuş Mehmet hocamız. Bu sebepten e, inşallah yarın bir gün başlamayı düşünüyorum. Aslında bu seriyi tanıtan e, özel bir video düşünüyordum. Sonra dedim gerek yok. Şurada bir birkaç dakikada e, izah ederiz. Bu video <clears throat> içerisine sıkıştıralım. Ve sıkıştırmış olduk. Şimdi dostlar gelelim sadede. E, videomuzun da başlığında yer e, vermiş olduğum e, o filozofumuz, o Arap filozofu e, Ebu Bekir er-Razi. E, dostlar Müslüman değil. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. E, ra, e, yani Razi olması, Ebu Bekir olması e, belki sizi e, yanıltabilir. E, zaten bu kitabı okuduğumda da e, birçok isme yer vereceğim. Ravendi gibi, bazı Serahsi gibi falan filan. E, bunlar da e, Arap'tır ama e, en azından birçoğu Arap'tır. Arap soylu olanlar da var. Yani başka soyda olanlar da var. E, Müslüman değiller. E, çok ciddi şeyleri var dostlar, görüşleri var. Harbiden ben yıllar öncesinde e, Hilmi Ziya Ülken Hoca'nın kitabından mı okumuştum? Yoksa Profesör Macit Mah, e, Fahri Hoca'nın kitabını okurken mi? Ya da Celal Yıldırım Hoca'nın kitapları. Bunlar çok ciddi insanlar dostlar. E, o kitapları da zannedersem yetmişli yıllarda falan yazmışlardı. E, harbiden ben tabii o tarihlerde okumadım. <laughs> doksanlı yıllarda okudum. Yani yaşım da o kadar çok yok. E, o dönemlerde okuduğumda e, biraz içimde çok böyle rahatsızlık hasıl oluyordu. E, Birçok konuda da e, şimdiki gibi değildim tabii. Çok rahat da düşünemiyordum. Böyle din eleştirisi zinhar, yani mümkün değil. O kafamı keserim. Yani kafamın içindeki beyni alır dışarı fırlatırım. Şimdiki gibi rahat <clears throat> konuşmuyordum. Şimdiki gibi bakmıyordum. Yani din, diyanet eleştirisi neuzubillah zinhar kafir olursun. Bu şekilde bir bakış açım falan olduğu için çok nasıl söyleyeyim, içimi böyle rahatsız ederdi ama okumaktan müthiş zevk alırdım dostlar. Müthiş zevk alırdım. Hem korkardım hem de okurdum. Korkardım, okurdum falan. Ama müthiş olurdum. Birçoğunu da anlamazdım. Çünkü çok teknik konular falan. Şimdi e, okuduğumuzda inşallah zaman zaman belki ben bazı E, sert ifadeleri e, izah edebilirim, e, şerh ederiz, açıklarız. E, ama o literatüre sahip olmak gerekiyor dostlar. Mesela okurken farkına varmayacağım. Arazla alakalı mevzu olacak. İşte cevher diyecek, e, şunu diyecek, işte muattıl diyecek, e, fail akıl diyecek, e, mef'ul diyecek. E, yani Arapça bazı ifadelere yer verecek. Ya da Yunanca'dan Arapçaya tercüme edildiğinde teknik bir terim oluşturulduğu için o Arapçada nasıl karşılanmıştır onu ifade edecek. E, ben farkına varmadan e, düz okuyup gideceğim. Muhtemelen öyle olacak birçok yer. Bu sebepten biraz ağır olacak ama birçok konuda fikir verecektir, aydınlatacaktır. Gerçekten bundan eminim dostlar. Bu sebepten de çok mutluyum aslında. Size de teşekkür ediyorum. Bunda büyük katkılarınız var. Şimdi dostlar, Razi. Razi birçok tane, birçok Razi var. O Razilerle karıştırmayalım bu Razi'yi. Bu Ebu Bekir Razi sekiz yüz altmışlı yıllarda doğdu. dokuz yüz yirmi veya dokuz yüz otuzlu yıllarda vefat etti. Ee, niye böyle söylüyorum? Çünkü e, tarihlerde bu, bu yani verilen bilgilerde bu şekilde bilgiler olduğu için bu şekilde e, söylüyorum. E, yani o tarihler arasında yaşamış e, ciddi bir e, kimyager, e, tıp bilgini ve filozof. E, tabiat filozofu olarak bilinir dostlar. Deneycidir. E, çok deney yapmıştır. Deney yaparken kendisi aynı zamanda kuyumcudur. E, bir laboratuvar kurmuş dostlar. Orada deneyler falan da yaparken e, gözlerini kaybetme noktasına geliyor. Yani bu, bu derece bir kendisini deneye adayan bir insandır. Birçok filozofların o hayali deneylerini asla kabul etmeyen bir insan. Yani ben gözümle görmediğime inanmam olayı var ya, bu kafada bir insan. Zaten bu kafada olması da onu <laughs> kafir yapmış diyebilirim. Yani muhtemelen dinden soğumasının sebebi de bu. Bildiğim kadarıyla sonradan dinden soğudu. Yani öyle biliyorum ben e, filozofu. Çünkü önceden Müslümandı diye biliyorum. Şimdi neyse önemli değil. Dostlar, her filozofun özellikle dünyada böyle markalaşmış olan filozofların çok orijinal fikirleri vardır. Bu zatın da var. Kitap içerisinde de hocamız o filozofa yer vermiş, bir birkaç sayfa aktarmış. Bayağı bir velüt, velüt verimli demek dostlar, üretken demek dostlar. Velet kelimesi, çocuk kelimesi falan oradan gelir. Aslında doğmak anlamından gelir kelime. Ama bu, bu tarz eserlerde velüt, çok velüt bir adamdı, çok velüt bir alimdi, çok velüt bir e, filozoftu denildiğinde çok üretken, çok kitap yazan, çok öğrenci yetiştiren, e, bereketli, hayırlı gibi anlamlarda kullanılır. Bu filozofumuz da böyle bir e, insanmış dostlar. Aynı zamanda e, çok cömert bir insanmış, e, çok barışçıl bir insan, e, o tarz bilgiler var. E, kendisinin yaşadığı ve çevresi Müslüman tabii. E, yani şey, çok büyük sıkıntılar olmamış bildiğim kadarıyla, bir ölüm tehdidi falan e, almadı diye biliyorum. Yani saldırılar olmuştur tabii, oldu. Yani oluyor, her çağda olabiliyor. Bir de o dönemler gerçekten İslam dünyasının parlak yıldızlarının olduğu dönemler dostlar. Yani müthiş, dünyanın e, yani biliminin üretildiği dönemler diyebilirim. E, bu yüzden çok özgür ruhlu insanların yaşadığı dönemler. E, bu, yani o dönemleri kaybettik şu atom <laughs> çağında maalesef. O dönemlere, e, o dönemlerin olmasını isteriz, gerçekten isteriz. E, bizden on iki asır önce falan, on bir asır önce yaşamışlar ve e, yani Cilalı Taş devrinde yaşadı diyoruz ama bu konularda bizden çok çok öndeler. Vallahi gıpta ediyoruz, harbiden gıpta ediyoruz. Demek ki olabiliyor yani. Onu sağlayabiliyoruz e, ey e, Müslümanlar diyeyim artık ya da ey diğer cenah. Şimdi e, üretken bir dönem, e, kendisine de değer verilmiş, Müslüman e, ilim erbapları da değer vermişler, birçok Müslüman filozof da değer vermiş. Ama eleştirilmiş de tabii dostlar, birçok filozofun eleştirildiği gibi Razi'ye yönelik de ciddi eleştiriler olmuş. E, genelde biraz bağnaz diyebileceğimiz e, dindar kesim hemen e, kafir, müşrik diyerek zaten e, şey yapmışlar, mülhit e, yani sapık anlamında, e, ilhad üzere olan anlamında e, bunu e, yaftalıyorlar. Bu şekilde fetvalar veriliyor. E, bunu söyleyelim. E, bu filozofumuzun e, çok meşhur orijinal fikri beş ezeli e, esas olarak bilinen bir doktrini var e, bu filozofun. E, nedir o? İşte Allah, ruh, madde, zaman, mekan gibi varlıkların ezeli olduğunu, yani kadim olduğunu, yani evvelinin olmadığını, yani mahluk olmadığını, yaratılmadığını iddia etmiş. Bununla alakalı risaleleri, kitapları var dostlar. Bu, bu fikirleri bir yerlerden aldığına dair bazı bilgiler var. Mesela İbn-i Nedim isimli bir alimimiz var. dokuz yüz doksan beşte öldü. El Fihrist isimli bir kitabı var. Harbiden çok ciddi bir e, biyografi kitabıdır. Yüzlerce ilim erbabının e, eserlerini ve e, hayatlarını anlatır. Çok ciddi bir eser. E, orada yazıyor diye biliyorum. E, ya da e, Hilmi Ziya Ülken Hoca'nın e, İslam Felsefesi Tarihi kitabında da okumuş olabilirim. Aklımda kalanlar. E, bunu işte Yunanlılardan aldığını iddia edenler var. Bu pek kabul edilmiyor. Hintlilerden aldığını <clears throat> söyleyenler var. Kendisinin ürettiğini söyleyenler var vesaire. Neyse, o çok çok teknik konulara girmeyeceğiz. Ama ben özellikle peygamberlikle alakalı görüşlerini söyleyeceğim. Peygamberliğe inanmıyor dostlar. Dehri şeydir zaten. Deisttir. Yani Allah inancı var ama bir peygamberlik inancı yok. Ama peygamberlere hakaret etmiyor. Onları da bir nevi filozof olarak görüyor. Onların da doktrinini, saygıya değer taraflarının olduğunu söylüyor. Dinlere yönelik çok ciddi eleştirileri var ama hatta dinleri tezif eden çok ciddi harbiden şeyleri var, görüşleri var. Mesela dinlerin savaşların kaynakları arasında görüyor. Dinleri gereksiz olarak görüyor.
E, insanın e, felaha ermesi için, mutlu olabilmesi için dinlere ihtiyaç olmadığını söylüyor. Hatta şu şekilde bir e, istidlali var, bir e, akıl yürütmesi var. E, Allah'ın şanı yücedir diyor. Allah'ın rahmeti geniştir. E, insanlara da akıl vermiştir ve insan aklını kullanarak da e, gerçeği ve mutluluğu, huzuru bulabilir. E, dinlerle bunlar temin edilemez. Buna gerek yok. Eğer öyle olsaydı bu Allah'ın şanıyla yakışmazdı şeklinde böyle bir çıkarımda bulunuyor. Tabii buna çok ciddi e, cevaplar veriliyor. Mesela filozof Farabi'nin e, bunu eleştirdiği bir reddiye kitabı var. E, bildiğim kadarıyla Cahız gibi e, Mutezile alimlerin de bunu eleştirdiği şeyler var. E, görüşleri var dostlar. Başka başka e, alimlerin de hatta e, bildiğim kadarıyla e, kendi döneminde yaşayan ve bir sonraki dönemlerde yaşayan ve Müslüman olmayan bazı zatların da <clears throat> mesela Yahudilerin, Yahudi <clears throat> hahamların ve Hristiyanların da şeyleri var, e, reddiye kitapları var bu zata yönelik. Çünkü çok etkilemiş bulunduğu coğrafyayı özellikle dostlar. E, tıpçılığı ile ünlüdür, kimyacılığı ile ünlüdür, e, ünlüdür ama bu konularda da felsefeyle de çok yoğun e, iştigali olduğu için e, ister istemez kitapta yazınca eleştiriliyor. Yani dediğim gibi e, nübüvvete inanmıyor. Bu beş esasa e, dair bir e, doktrini var, inancı var. Dinleri gereksizlik olarak görüyor. İnsan e, aklıyla gerçeği bulacağına inanıyor. E, tıp konusunda da çok e, yoğun bilgileri var, çalışmaları var. El-Havi ismine bir tıp kitabının olduğunu kaynaklar yazıyor ama şu an mevcut mu? Var mı elimizde, gelmiş mi bize? Şu an harbiden hatırlayamıyorum. E, keşke şeylere bakıp e, biraz daha doyurucu bilgi vermiş olsaydım ama fazla bilgi sunmak niyetiyle değildi aslında bu videom. O yüzden de çok fazla şeylere bakmadım dostlar. Aklımda kalanlar, yani bazı şeyler var, teknik konular var, onlara girmeyeceğim. Ben sadece böyle filozoflar da var. Yani Arap olması onu Müslüman yapmıyor dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Zaten bu İslam felsefesine giriş kitabını okuduğumuzda da birçok isme yer vereceğim. Ravendi gibi, Serahsi gibi bazı Arap filozoflar var. Onlar Müslüman değiller. Birçoğunun yani dinden çıkma hikayesi falan mevzularda anlatılıyor ama o konulara detaylı girer miyim bilmiyorum. Başka kaynaklarda da çok fazla isimler var. Bunlar güzel konular dostlar, zevkli konular, doyurucu konular, ufkumuzu genişletecek olan konular. Her mesele hakkında dostlar bir fikrimizin olmasını istiyor isek felsefi bakışımızın olması gerekir diye düşünüyorum. Bundan önceki videolarımda zaman zaman bir beş sanattan bahsettim dostlar mantık ilminde. Bunu onu da devreye sokmayı düşünüyorum. Hatta bazı mantık metinleri, kitaplarım var. Arkamda e, görünüyor mu bilmiyorum. Osmanlıca yazılmış olan. E, İsagoji denilen bir mantık kitabı da var. Çok meşhurdur dostlar. E, belki onunla alakalı bazı dersler de yapabiliriz. E, neden biliyor musunuz? E, şu sebepten dostlar, e, yani haddimi aşmak istemem, yanlış anlaşılmasın. E, anlaşılamıyor dostlar. Bir anlattıklarımız anlaşılamıyor ve birçok arkadaş maalesef E, sizleri tenzih edeceğim ama harbiden mantıklı olamıyor. Yani mantıklı olduğunu zannediyor, mantıklı şeyi düşünemiyor. Bu sebepten de işte o beş sanatta burhan nedir, cedel nedir, hatabe, hitabet nedir, e, yani safsata nedir, şiir nedir, yani poetik nedir gibi gibi o konuları e, çok güzel işliyor. E, o, onlar kullanılırken, bu beş sanat kullanılırken işte kıyas metodu, onların e, bedenini oluşturan o öncüller, işte yakiniyat gibi, mahsusat gibi, e, makulat gibi, e, işte mütevatirat gibi gibi birçok dokuz veya on dört on beş tane öncül var dostlar. Yani bilgi elde etme yolları. E, onları da inşallah anlattığımızda ne demek istediğim anlaşılacaktır. Ve hayatımızın her kertesinde bize yarayan bilgiler dostlar onlar gerçekten. En basit tartışmadan en ciddi ilmi tartışmalara kadar her yerde karşımıza çıkacak olan şeyler, türler onlar. Bu sebepten inşallah vizyonumuz geniş olsun, bilgimiz geniş olsun. Bu konularla alakalı oturaklı bir şeyler söyleyebilelim. Öyle değil mi? Bu da en doğal hakkımız ve etkili olmuş oluruz gerçekten. Bu sebepten beni yönlendiren arkadaşlara harbiden müteşekkirim. Gerçekten e, iyi ki e, bana bu şeyi veriyorsunuz. E, ben de zaten düşünüyorum yani e, harbiden uzunca bir zamandır düşündüğüm şeyler. E, sadece çok fazla bilgi akışı sunma niyetinde olmadığım için de e, bunu zaman zaman söylüyorum biliyorsunuz. Bazı şeyleri söylemekten kaçınıyorduk ama e, yani birçok insan, bazılarınız çatarak, bazılarınız e, yani hoşgörüme sığınarak e, ve tavsiye ederek ya da rica ederek, hatta bazılarınız <laughs> yalvararak e, böyle bir isteğiniz vardı. Ben de dedim en güzeli o zaman e, sözü üstadına, üstadına e, vermektir. Hani mikrofonu üstada ver derler ya. Biz de mikrofonu üstadlara verelim dostlar. Ben çekileyim, sadece burada bir robot gibi size bunları okuyacağım inşallah. Kararı siz verirsiniz. Birçok kaynaklara yer verildiği için o kaynaklara birçoğuna ulaşamayız, mümkün değil. Ama bazıları piyasada mevcut, bazıları belki evinizde, kütüphanede, okullardadır. O şekilde de bilginizi daha da arttırabilirsiniz o kaynaklara dolaşarak. Bu şekilde de en azından vizyonumuz genişlemiş olur. Şimdi de bu kadar dostlar. Dediğim gibi bunları duyurmak için bu video paylaşımını yaptık. İnşallah hayırlı olur. Hadi bakalım, Bismillah deyip yarın çekmeyi düşünüyorum bakalım bu iki video serisini. Bir sıkıntı olmazsa yarın o video paylaşımlarını yapmayı düşünüyoruz. Şimdi de bu kadar. Hoşça kalın.